Bir daha duyarsam canını okurum. Dün gece işime yaradın. Gözü pek adamsın. Onun için bu defalık affediyorum seni. Cahilsin. Kadın yüzü görmemişsin diye boş veriyorum. Yoksa benim sepetlediğim kadına merhaba diyemezsin. Nerede kaldı sevişmek? Anladın mı?
Anladım.
Al şunu, koy cebine. Hı? İşime yaradıkça daha çok kazanacaksın. Şunu da al. Al dedim. Bu insana her an için lazım olabilir.
Tövbeliyim.
Yanında bulunsun. Tövbeni bozmaya mecbur kalmazsan, kullanmazsın. Can pazarı bu. İnsan sıkıştı mı ne tövbe dinler ne de yemin. Hadi, al. Alo? Evet benim. Bir dakika. Söyle Sadri. Güzel ha? <laughs> Vay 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 vay. Pekala. Şimdi gelip görürüm.
Hoş geldiniz Osman Bey, şeref verdiniz.
İşler nasıl?
Şükür olsun. Sayenizde geçinip gidiyoruz işte.
Bahsettiğin kız nerede?
Hmm. Böylesi kırk yılda bir düşer. Ağzınızın suyu akacak. Hakkımızdan bile fazlasını vereceksiniz.
Esnaf ağzı yapma bana, biraz sonra göreceğiz.
Çok şükür ama şimdiye kadar hiç mahcup olmadım. Nefis bir parça Osman Bey. Görünce bayılacaksınız. Ya. İşte sana bahsettiğim Osman Beyefendi. Seni ihya edecek. Sözlerini dinlersen yaşadın demektir.
Kimseden bir şey istediğim yok benim.
Ama bu öylesi değil. Eğlence, giyim, kuşam, araba, dayalı döşeli kat, para... Öyle bir hayat yaşayacaksın ki herkes senden kıskanarak bahsedecek ya.
İstemem. Ben öyle yaşamasını bilemem ki. Sadece bir iş arıyorum.
Biliyorum, sabahın köründen akşama kadar.
Bu defa buldum. Sabun fabrikasından. Pazartesi başlıyorum. İlk işim de sana borcumu ödemek olacak.
Çok dinledim bu lafları. On beş gündür odanın parasını vermedin. Üstelik günde üç öğün yemek parasını da ben veriyorum. Niçin? Babanın hayrına mı sandın?
Güzel kızsın ama aptalsın.
İş buldun diyelim. Ne olacak? Sürüneceksin. Aklını kullan, aklını. Sana peşin peşin on bin lira vereceğim. Süslenmen, giyinmen için. Her gecede iki yüz lira yemeğe. Bir de kat tutacağım sana.
Dünyaya kız gelmek varmış.
İşim ne olacak?
Hiç. Geceleri pavyona geleceksin, dans edeceksin.
Beni kötü etmek istiyorsunuz. Parayla kahpe olacağım. Açlıktan ölmeye razıyım ama istemem öyle parayı.
Güzellikle yola gelmezsen karışmam.
Borcunu isterim önce. Bir de hırsızlık iftirası atarım üstüne.
Ben de Ahmet'i salarım peşine. Yüzüne üç jilet atıp ırzına geçti mi işin tamamdır.
O zaman metelik etmezsin.
Düşün, karar ver. Biz mertçe anlattık sana.
İstemem, istemem. Bırak beni gideyim, ne olur bırak.
Gözyaşı bana işlemez. Şimdi ağlıyorsun ama sonra dua edeceksin. Ellerime kapanacaksın. Akşama dükkana getir, geç kalma.
Emredersiniz Osman Bey. Mis gibi bir iş bulduk sana.
Bir sersemlik etmeye kalkışırsan hiç acımam, vurdururum seni. Ona göre. Biraz oryantal öğretip dans ettirmeli.
Anlattığım kadar varmış değil mi?
<laughs> Fazlasıyla.
Efendim, bizim otele her zaman böyle kızlar düşer. Ben onları yola getirmesini gayet iyi bilirim.
İçim gitti kıza. Kendime ayırdım. Önce ben doyacağım.
Afiyetler olsun efendim, afiyetler.
Gecede iki üç bin lira kazandırır bu kızın sana. Altı ay hızlı çalışsa yeter.
Ah, ona ne şüphe. <laughs>
Daha ilk gün bu büyük şehirde başım derde girdi be Hüseyin ağa. Daha da girecekti ya. Neyse, kurcalama. Kavgaya, silaha tövbeliyim derken pisliğin, belanın tam içine düştüm. Kaderim bana küsmüş bir defa. Ben de boş yerime çaba sarf ediyorum ne? Bütün gün iş aradım. Bir de yatacak yer bulacağım. Sonra tez günde savuşacağım inşallah.
Hadi yürü.
Hayır!
Yürü!
Hayır! Bırak beni!
Yürü!
Bırak!
Sana ne büyük imkanlar tanıdık, sen hala ukalalık ediyorsun.
İstemiyorum, bırak!
Şimdi sık dişini, sonra bana dua edeceksin.
Yalvarırım gideyim, bırak!
Hadi gir, iyidir gir.
Çok konuştun artık, gir içeri!
Bırak! Bırak beni! Yalvarırım bırak gideyim.
Sana otelde söylemedim mi sersemlik etme diye? Söz dinle be!
Yapamam ben. Elin erkeğiyle oynaşamam.
Bırak bu ağızları! O pis otele nereden düştün? Kim bilir ne bokluğun vardır.
Ne bir günahım var, ne de bir yalanım. Etme, yol ver gideyim.
Korkma benden, sokul. İçelim, zevk edelim.
Hayır!
Sana son defa söylüyorum, son defa! Yoksa günah benden gider.
Yaklaşma yanıma!
Araban, apartmanın, uşakların olacak. Mücevherlerin, paran olacak.
Yerin dibine batsın o dediklerin! Yerin dibine batsın! Bırak beni! Kendimin katili ettirme! Canıma kıydırma! Aa!
Gel buraya.
Hayır! Bırak! Bırak beni!
Ne işin var burada?
Hiç. Bakıyorum.
Kurtar beni! Ayağının altını öpeyim, kurtar! Teslim etme bu hayvana!
Yola gelmezsen asıl bu adam okuyacak senin canına. Bak köpek gibi emrimi bekliyor. Çık dışarı bekle, çağırırsam gelirsin.
Bırak gitsin.
Kim?
Bu. İstemiyor işte. Yazık günah. Sana da yakışmaz.
Senden mi öğreneceğim bana ne yakışır ne yakışmaz ha? Çık defol! Daha dün önüne bir parça kemik atayım diye sürünüyordun bana. Şimdi havlamaya mı başladın?
Hadi yürü. Çek elini be! Düş önüme.
Mahmut! Celal! Mahmut! Celal! Gebertin şu herifi! Allah yarattı demeyin! Nankör köpek! Bir de adam muamelesi ettim sana!
Kızın namusunu kirletecekti, zorla mani oldum. Bu ırz düşmanından yana olunur mu be?
Bırak gitsin! İçeride müşteriler var.
Yürü kız.
Bunu senin yanına bırakırsam namert olayım. Yılan deliğine girsem bulacağım seni.